Duru bekle beni, beraber gidelim.
Ben hallederim, gerek yok.
Duru tek başına gitme işte, beklesene beni.
Ya gelme, istemiyorum diyorum.
Ya kız istemiyorum diyor. Duymuyor musun, anlamıyor musun ya? Bırak ne yapıyorsa yapsın.
Sevgilin haklı. Artık peşimi bırak. Her baktığım yerde seni görmek istemiyorum.
Duru.
Ne Duru ne? Ben zaten seninle görüşmek istemediğimi söylemedim mi sana? Anlıyorum, eski bir arkadaşımsın tamam. Şimdi de bana yardım ettin. Teşekkür ederim ama her şey bu kadar. Durman gereken yeri öğren artık.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Tamam. Yeni bir şey olursa haber verirsin bana. Görüşürüz. Hoş geldin Melike.
Hoş bulduk. Var mı bir haber?
Var. Öğrendim bir şeyler. Melike sana söylediğim gibi. Bak bunlar çok tekin tipler değiller. Vergi kaçırıyorlarmış. İnceleme falan alınmışlar. Avukat altından başka suçlar da çıkabilir dedi.
Peki Duru, Duru'ya bir şey olur mu?
Yok canım niye olsun? Yani şirket sonuçta Berin'le kocasının. Ama maddi olarak sarsıntı yaşayacaklar tabii.
Kadir, Duru'nun yüzünü bir görseydin. Öyle korktu, öyle endişeliydi ki yavrum.
Tamam hadi mutlu ol sen de. Bak her şeyde bir hayır varmış.
Nasıl hayırlı?
E Duru'yu senden uzaklaştıramayacaklar. Bak yurt dışı çıkış yasağı konulacakmış bunlara. Bir adli tedbir gibi bir şey dedi avukat.
Doğru. Mahkeme tedbir kararı aldırabilir. Sonuçta yurt dışına çıkmaya çalışırken yakalandılar.
Bak gördün mü? Gün doğmadan neler doğuyor. Hadi sen korkma artık. Yakında kızına da kavuşacaksın inşallah.
Öyle ama Duru benim yüzümü bile görmek istemiyor. Yanına bile yaklaştırmıyor beni. Ama olsun. En azından aynı şehirdeyiz. O da yeter bana.
Melike kusura bakma böyle ayakta kaldım. Otursana. Sana çay söyleyeyim.
Dur dur Kadir, bırak çayı bir gel. Gel gel otur, bir şey daha söyleyeceğim sana.
Ne oldu?
Tek anlayan ben değilmişim.
Neyi tek anlayan sen değil misin?
Yani sürekli Duru'nun etrafında olduğunu. O da farkındaymış.
Onca şey yaşadı. Yardım etmek istedim. Ne var bunda?
Kızamam ki sana. Ya benim annem bile ilk ona gitti zaten. Sen mi düşüneceksin beni?
Hazal. Ne demek istiyorsun?
Ben farkındayım, tamam mı? Her şeyi zorluyorum, sürekli zorluyorum. Ya ben zorla birinin torunu olmaya, birinin kızı olmaya... Ben zorla birinin sevdiği olmaya çalışıyorum ya. Ama bunların hiçbirisi bana yakışmıyor biliyor musun? Bunların hepsi sadece Duru'ya yakışıyor. Hatta sen bile. Of, of ya bir gitmeyi bile beceremesem.
Hazal dur yardım.
Bırak, istemiyorum.
Hazal yardım edeyim.
İstemiyorum dedim ya, istemiyorum, bırak.
Artık peşimi bırak. Baktığım her yerde seni görmek istemiyorum.
Hazal bu konuda çok acemi. Hem sevmekte hem de sevilmekte. Düşecek, kalkacak. O yüzden ne olursa olsun onun ellerini bırakmayın.
Hazal tut elimi.
Bırakacağın eli tutma bence.
Bırakmayacağım. Benim için değerlisin. Tut elimi.
Ben öyle hissetmiyorum ama.
Çok zaman geçiremedik birlikte. Belki de ben sana hissettiremedim. Özür dilerim.
Özür dileme.
Hazal sizinkilere söyle. Yüzükleri takalım artık. Uzatmayalım.
Nasıl yani? Gerçekten mi? Ya.
Telefonu çalıyor.
Ha?
Telefonu çalıyor.
Ya olsun. Çalsın, çalar çalar kapanır.
Israrcı gibi ama bir bak istersen.
Tamam. Ama devam edeceğiz buradan. Geliyorum hemen. Alo efendim.
Hazal kızım, e, neredesin sen? Neredesin şu an?
Ya şu an hiç uygun bir zaman değil. Sonra konuşalım.
Kızım, e, güzel kızım, e, canımın içi. Bir konuşalım, bir konuşalım değil mi? Sen neredeysen e, ben yanına geleyim. Bir konum at, bir yanına geleyim, bir konuşalım.
Ya uygun bir zaman değil, müsait değilim. Sonra diyorum.
Sonra olmaz. <coughs> Sonra olmaz kızım, sonra olmaz. Ben geleyim yanına, bir konuşalım.
İşim var diyorum, anlamıyor musun ya sen?
Hazal.
Tamam, atarım konum birazdan.
At, bir konum at sen. Ben bir senin bir yanına uçayım. E, şantaj montaj neymiş bir anla onu. Bir anla.
E hadi gidelim.